İsrail ve Filistin'in 51 günlük çatışmanın ardından kalıcı ateşkes ilan etmesi yıkıma uğrayan Gazze'de sevinçle karşılandı. İsrail'in Gazze'ye saldırılarının başladığı günden bu yana ilk defa halkın karşısına çıkan Hamas Siyasi Büro Başkan Yardımcısı İsmail Haniye zafer kazandıklarını söyledi.
51
51 günlük savaşta İzzettin el-Kassam Tugayları ve direniş galip geldi. Onlar Hayfa'ya roket atarak savaşı başlattılar ve aynı kenti vurarak savaşı sonlandırdılar.
بضرب حيفا وأنهوا الحرب بضرب حيفا.
Gazze operasyonunun İsrail için büyük bir politik ve askeri zafer olduğunu kaydeden İsrail Başbakanı Benyamin Netanyahu, Hamas'ı yeni roket saldırıları konusunda uyardı.
מנצל את ההזדמנות הזאת לומר שאם הוא יחדש את הירי, אנחנו לא נסבול טפטופים על שום חלק של מדינת מה שהגבנו עכשיו, נגיב עוד יותר.
İsrail'in herhangi bir noktasına yapılan saldırıyı tolere etmeyeceğiz. Şu anda nasıl onlara cevap veriyorsak, o zaman daha ağır bir şekilde karşılık vereceğiz.
אנחנו ערוכים לכל אפשרות.
Ateşkesin sağlanmasının ardından İsrail'in Gazze sınırına yığdığı askeri birliklerin büyük bölümü geri çekildi. İsrail'in 7 Temmuz'da başlattığı operasyonda yaklaşık 500'ü çocuk, 2000'den fazla kişi hayatını kaybetti.